Herkese merhaba. Şimdi bu ceket kalıbından nasıl gömlek elbiseye çevirdiğime dair minyatürlerle hazırladığım bir video izleyeceksiniz. Kalıbın saf hali bunlar. Öncelikle yapmış olduğum şey benim bu kalıpları bir kloş kalıp haline çevirmem olmuştu. Kloş kalıp haline çevirmek için daha önce zaten buna dair bir videoda hazırlamıştım. E, kol altından düz bir çizgi çiziyoruz. Bu çizgiyi ölçüp üç eşit parçaya bölüyorum. üç eşit parçayı aşağıya doğru uzatıyorum ve bu aralıkları kesiyorum. Aynı işlemi ön içinde uyguladım. Bunlara da rahat açılımını verebilmek için e, bu eğilimlerin olduğu yerden şu şekilde kesiyorum. Parşömen kağıdı olarak düşünelim. Şu şekilde yerleştiriyorum. E, buraları üçer santim, altışar santim halinde ayarlayabiliriz. Ben üçer santim vermiştim ön ortaya, e, göğüs hizasına ve kol altı hizasına üçer santim vererek bu şekilde öncelikle kloş kalıp haline çevirmiştim kalıbımı. Böyle arkayı da önü de hazırladıktan sonra e, tekrar parşömen kağıdını çizdim. Şu şekilde elimde arka ve ön kalıp oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi. Yani şu kalıptan böyle kloş elbise kalıbına çevirmiş oldum sweatshirt kalıbımı. Şimdi bunu kumaşımız olarak düşünelim. Tamam, elimizde böyle kloş bir elbise kalıbı haline geldi bu sweatshirt kalıbı. Peki şimdi ne yapacağız ve nasıl yaptık o e, arkası robalı gömlek elbiseyi? Önce omuz hizasından on beş santim aşağıya doğru ölçtüm ve kalıbımı şu şekilde kestim. Evet, gördüğünüz gibi arka robam burası oldu. Arka bedenim ikiye bölünmüş oldu ve ön bedenim tek parça halinde. Şimdi ben bu arka robayı kumaş katına koymam gerekiyor. Ama arka ortayı kumaş katına getirmeyeceğim çünkü arka robanın altından A pile payı vereceğim. Yani şu şekilde düşünelim. Şu kumaşımız. Burası kumaş kenarı, burası kumaş katı. Kumaş katını bu şekilde yerleştirmek yerine buraya A pile payı verebilmek için bir pay bırakıyorum. Evet, şuradan sekiz santim ölçüyorum. Bu şekilde buradan da dikiş payımı veriyorum roba birleşeceği için. Ve arka ortaya elbisemi kumaşa yerle, kalıbı kumaşa yerleştirdiğimizi düşünelim şu şekilde. Arka ortayı böyle yerleştirdik arkadaşlar. sekiz santim A pile payı. Fakat bunu istediğiniz aralıkta verebilirsiniz. Benim kumaşım küçük bir parça olduğu için sadece sekiz santim kadar verebiliyordum. O da bana yetti zaten. Ön ortayı kumaş kenarına yerleştiriyorum. İlik düğme payı vereceğim buraya da. Eğer kumaşınızda yön sıkıntısı yoksa şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Kumaşınızdan daha çok faydalanabilirsiniz bu şekilde yerleştirerek. Fakat yön problemi varsa, yani desenliyse tüy yönü gibi yön varsa o zaman mecbur bu şekilde aynı yöne bakacak şekilde yerleştirmelisiniz. Şimdi ben ilik düğme payı olarak da şuraya bir altı santimlik pay verdim ve kumaşımı bu şekilde buraya yerleştirdim. Böyle. Burası da bir tarafı ilik için, bir tarafı düğme için pat payı olarak altı santim. Robada bu pile payı olmayacağı için bunu direkt sıfırlayarak bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Şöyle. Şöyle yerleştirebilirim bunu. Çünkü burada pile payı olmayacak. Arka robanın altından başlayacak. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir sweatshirt kalıbı ve yakalı. Bu yakası hakim yaka şeklinde olduğu için burası biraz açık kalıyor tabii. Çünkü yaka payı onu kapatacaktı. Fakat ben yaka kullanamayacağım için kumaşım yetmiyor. Ön ortadan yakayı birazcık yukarıya çekmem gerekiyordu. Yoksa daha açık olacaktı ve beni rahatsız edecekti. Fakat omuzdan e, herhangi bir değişiklik yapmak istemediğim için koldan ve omuzdan şuradan bir santim yukarıya ölçtüm.
Şu ölçtüğüm bir santimden itibaren yavaşça o eğimi vererek çizebilirsiniz. Bunun haricinde kolda nasıl bir değişiklik yaptım? Kol darlığı benim için sıkıntı değil ama penye olduğunu unutmayın. Penye kumaşlarda esneme payı olduğu için kol biraz dar gelebilir. Bu kalıbı direkt kullanacaksanız kolu biraz genişletmek isteyebilirsiniz. Dikkat edin lütfen. Ben kolda herhangi bir genişletme yapmadım. Fakat altına manşet yaptım. Manşet için de yaptığım değişiklikler ne? Manşeti bilek ölçüme göre ayarladım. Bilek ölçümümün ölçüsünden e, bolluğunu istediğim ayarda verdim ve iki santim fazladan vererek şu kısmı e, payı vermiş oldum. İlik, düğme payını. Ve bu şekilde kolla büzgü yapmak yerine küçük serbest pileler yaparak manşeti yerleştirdim. Bileğimin ölçüsüne getirmiş oldum. Böylece artık sweatshirt kalıbınız kloş kesim bir gömlek elbise olmaya hazır hale gelmiş oluyor arkadaşlar.